Evet güzel insanlar, temel kavramları ne yaptık? Hallettik. Şimdi sırada ne var? Negatif ve pozitif sayılar var. Şimdi canım benim, A bize böyle bir örnek veriyor ve burada A B C'nin işaretlerini soruyor. Vallahi ben sana bir söyleyeyim mi? Senin yüzünden on beş yıl önce ben bunu normal insanlar gibi anlatmaktan vazgeçtim. Normal insan what does it mean? Ya normal insan ne der? A karenin sonucu her zaman nedir? Pozitif. Şimdi ben pozitifle neyi çarparsam sonuç sıfırdan küçük olur? Negatif. O zaman B ne? Negatif. A ne? Rabbim bilir demen gerekirken sen kendi kendine artı dediğin ve beni çıldırttığın için artık biz bunları bir şarkıyla çözüyoruz. Müco hazır mısın?
Müce yok hocam.
Müco yok mu? Nerede Müco?
Matematikle anlaşamadığı için vefat etti.
Ha, o zaman Müco demek ki mal. Yani matematiği bırakan insan benim gözümde mal insandır. O zaman biz Aliko ile devam ediyoruz. Aliko, ben şarkıyı...
Öğretmenim.
He? Bak sesini yedim. Müco'nun sesi neydi lan? İçine kaçmış gibi konuşuyordu. Yemin ediyorum nasıl insan ben de anlamadım. Sevdiğimden değil. Özel sektör olduğu için değer verdiğimden zaten burada tutuyordum. Hemen ben şarkıyı söylüyorum. Sen de arkamdan aynı şarkıyı söylüyorsun. Hazır mısın Aliko?
Hayır.
Oğlum söyleyeceğiz <laughs> sadece. Hayır derken yani çok büyük bir şey beklemiyorum.
Tamam hocam.
Şarkımız şu. Üzeri çifti fırlat at. Tekin de üzerini sil. Anlamadım.
Üzerin çifti fırlat at, tekin de üzerini sil.
Vallahi bir kere de anladı. Çok zeki çocuk. Neymiş? Üzeri çifti fırlat at. Tekin de üzerini sil. Haydi bismillah yapalım. Üzeri çift mi? Evet. Fırlat at. Tekin de üzerini sil. Üzeri çifti fırlat at. Tekin de üzerini sil. Aa bu kadar kardeş ya. İşaret soruların çözümü sadece ve sadece bu kadardı. O zaman B sıfırdan küçükse Aliko B'nin işareti ne olur?
Eksi.
Çok iyisin. A sıfırdan büyükse A'nın işareti ne olur?
Artı olur hocam.
Çok iyi. B'miz neydi?
Eksi.
Güzel. Peki buranın cevabı komple sıfırdan büyük. Yani artı çıksın istiyorsam. Eksiyle ben neyi çarparsam sonuç artı olur?
Eksi hocam.
Ya inanılmazsın. İşte arkadaşlar aradığım zeka tam olarak buydu. O zaman A'nın işareti neymiş? Artı. B'ninki neymiş? Eksi. C'ninki neymiş? Eksi. A da bu kadar kardeşler. Bakın bir tane soruyu şu anda çözdük. Geldim bu soruya. A ve B negatif tam sayılardır. Böyle bir ifade vermiş. Aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur demiş. Baktığımız zaman şıklarda B ile C aynı işaret. Yani işaretten mi bahsediyor? Evet. O zaman şarkı var mı? Var. O zaman şarkıya başla.
Üzeri çifti fırlat at.
Çift mi bu? Ne? Mal değil ne bu, çift mi?
Tek hocam.
He, o zaman böyle başla.
Tam tersi mi?
Ya tekinde üzerini sil. Üzeri çifti fırlat at kal. <laughs> Yani illa çiftten başlamak zorunda değilsin. Şimdi sana A ve B negatif tam sayılar demiş mi? Demiş. Yani A'nın da B'nin de eksi olduğunu zaten soru kendisi vermiş. Ben burada eksi ile eksiyi çarparsam bir kere C'nin işareti ne olacak? Artı. O zaman şimdi Aliko soruyorum, cevap ver. B ile C aynı işaretlidir diyor. Doğru mu?
Yanlış hocam.
Güzel. B ile C ters işaretlidir diyor. Doğru mu?
Doğru.
O zaman cevap ne? B. Yani gördüğünüz gibi kardeşler aslında çok da bir numarası yok. Yani şarkıyı biliyorsun, soruyu çözüyorsun. Şarkı bilmiyorsun, soru çözmüyorsun. Peki Aliko, remix yapabilir misin böyle hani uzunca bir şarkı söyleyebilir misin?
Hayır.
Tamam. O zaman ben mi söyleyeyim?
Tabii hocam.
Tamam. Bu soruda şarkı var mı? Bari onu söyle, ağzına tüküreyim, içime kaçırdın.
Var hocam.
Var. O zaman şarkıya ben başlıyorum. Üzeri çifti fırlat at. Tekinde üzerini, tekinde üzerini, tekinde üzerini, tekinde üzerini, tekinde üzerini sil. Yo. Bakın gördüğünüz gibi temizledik. Ama olmadı hocam. Direkt bunlardan bir tanesinin cevabı maalesef ortaya çıkmadı. O zaman ne yapalım? Bence bir temizlerini aşağı yazalım. B çarpı C küçük sıfır. Göbekte A çarpı B çarpı C büyük sıfır. Aşağıda A çarpı B küçük sıfır kaldı. Şimdi canlar B çarpı C sıfırdan küçük, yani negatif mi? Evet. Bakın burada bunların birine artı birine eksi işaret vererek burada bir deneme çalışması yapabilir misiniz? Yapabilirsiniz. Ama ben olsam ne yaparım biliyor musunuz? B çarpı C'nin eksi olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. Abi şurada da B çarpı C yazmıyor mu? Evet. Giderim buraya eksi yazarım. Yani gördüğüm yere eksi yazar geçerim. Peki ben eksiyle neyi çarparsam sonuç sıfırdan büyük yani artı olur? Eksi. O zaman A'mın işareti banko ama banko ne oldu? Eksi. Bakın birini bulduktan sonra zaten gerisi çorap söküğü gibi gelecek. Şimdi devam edelim. A'mız ne? Eksi. Aliko sendeyiz. Burası komple sıfırdan küçük eksi mi olsun istiyorum? He.
Evet.
Eksiyle neyi çarparsam cevap gene ekside kalır.
Artı.
Çok iyi. O zaman B'miz neymiş? Artı. Peki B'miz artıysa artıyla neyi çarparsam eksi olur?
Eksi.
Çok iyi. O zaman C'miz de ne? Eksi. Şimdi bir soru sor Aliko. Hocam bundan soru geliyor mu diye.
Hocam bundan sonra geliyor mu?
Geliyor.
İyi.
Tamam. O zaman şimdi <laughs> soru on sekizde şarkıyı sen söyleyeceksin pis adam. Hadi baştan başlat, ben de şarkı yapayım hadi.
Üzerin çifti fırlat at, tekin de üzerini sil.
Bitti mi?
Tekin de üzerini sil.
Ha?
Tekin de üzerini sil.
Oh.
Tekin de üzerini sil.
Ha, güzel, <laughs> tamam.
Aa.
O zaman burada birinci ifadede y sıfırdan küçük bir ifade ise y'nin işareti banko ne olacak? Eksi. Bunu bulduk. Şimdi canlarım y bölü z burada komple sıfırdan büyük yani artı mı çıksın istiyorum? Evet. Peki y'nin işareti eksi ise ben eksiyi neye bölersem sonucum artı olur? Sanırım eksi. Yani z'miz de bu durumda ne oluyor? Eksi.
Peki z bölü x komple sıfırdan küçük, yani eksi çıksın istiyorsam ve ben z'yi eksi bulduysam eksiyi neye bölersem gene eksi de kalırım? Sanırım artı. Çünkü zıtların bölümleri veya çarpımları negatif, aynıların bölümleri veya çarpımları pozitifti. O zaman bu durumda x'imizde ne olmuş olacak? Artı. Bakınız bu soru da bitti. Geldim bir sonrakine. Bu arkadaşlar bir Ö S Y M sorusunun ikizi aslında. Şarkımız var mı? Fazlasıyla. Tekinde üzerini sil, tekinde üzerini sil, üzeri çifti fırlat at ve kal. Şimdi A'mız sıfırdan büyükse A'mız o zaman banko artı. B'miz sıfırdan küçükse B'miz o zaman banko eksi. Peki burada ne yazıyor? B bölü A. Abi B eksi A artı. Eksi artıya bölüyorsun eksi. Şimdi sana bir soru Aliko. Eksiden daha küçük olan bir ifade eksi midir artı mıdır?
Eksidir hocam.
Emin misin?
Evet.
Son kararın mı?
Değil.
Eksiden küçük olan bir ifade eksi midir artı mıdır?
Eksidir hocam.
Son kararın mı?
Evet hocam.
Doğru. Yani o zaman C de ne? Eksi. Yani biz bu soruda A'nın artı, B'nin eksi, C'nin de eksi olduğunu bulduk kardeşler. Bana bu önermelerden hangisi doğrudur demiş. Ya şimdi bakıyorum C sıfırdan büyük. Abi ne alaka? Ben C'yi zaten eksi buldum. Yallah köyüne. A çarpı B büyük sıfır. Ya A artı B eksi. Bir kere ben artı ile eksiyi çarparsam sonuç eksi yapar ve sıfırdan zaten büyük olamaz. Bu da gitti. Şimdi B çarpı C. Yani eksi çarpı eksi bölü A. Yani artı. Canlar eksi ile eksiyi çarparsak artı. Artıyı artıya bölersek artı. Olan bir ifade sıfırdan büyük müdür? Evet. O zaman cevabımız nedir? C'dir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar konu aslında o kadar da zor bir konu değil. Evet kardeşler son üç sorumuz daha. Bunu bu arada basit eşitsizlikler konusuna geldiğimiz zaman bir daha işleyeceğiz. Şimdi Aliko.
Öğretmenim son dört soru bu arada.
Evet.
Yaşlılıktan üç soru dedim. <laughs>
Ha. Tamam lan gel. Sana bir soru Aliko.
Abu.
Büyük sayıdan küçük sayı çıkarsa sonuç her zaman pozitif olur diyebilir miyiz?
Deriz hocam.
Her zaman. Her zaman diyebilir miyiz Aliko?
Diyemeyiz hocam. Her zaman diyemeyiz.
Niye?
Çünkü eksi olduğu için şey olabilir.
Çünkü sen bir malsın.
Evet.
Oğlum bu doğanın kanunu lan. Büyük balık küçük balığı yutar. Arkadaşlar şu an Aliko yanındaki arkadaşlar akıl alıyor ama akıl akıldan üstün değil, daha aşağıda çıktı. Ya canım benim. Şimdi negatifler diyorsun. Al. Eksi birin büyük eksi iki mi? Aliko ses ver.
Ha? Kim büyük?
<laughs> Eksi bir.
Ha. O zaman ben sana büyükten küçük çıkarsa sonuç her zaman pozitif olur mu diye bir soru sordum değil mi?
Evet.
Evet. Bakalım. Eksi bir, eksi eksi ikiden. Burası eksi eksiden artı iki yapmaz mı Aliko? Yapar. ikiden bir çık, artı bir. O zaman bu doğanın bir kanunudur. Bu mallığı hepiniz yapıyorsunuz bu arada. Büyükten küçük çıkarsa sonuç her zaman ama her zaman pozitiftir. Peki Aliko, küçükten büyük çıkarsa sonuç her zaman negatif midir?
Değil hocam.
Oğlum mal mısın lan? Oğlum büyükten küçük. Bak benim yaşım senden büyük. Benden sen çıkarsak eksi mi olur artı mı? Ne?
Artı hocam.
He, senden beni çıkartırsak?
Eksi.
He, yapay zeka. Küçükten büyük çıkarsa da sonuç her zaman eksi olur. Yani bu doğanın kanunu değil mi? He. Şimdi sen diyeceksin ki hocam bize bunu niye anlattın? Şimdi sana burada böyle bir ifade vermiş. Aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur demiş. Önce doğru cevabı vererek başlayalım arkadaşlar. Doğru cevap tabii ki de hangi şık? Lan şıklar birbirine girmiş. Edirne. Hı. Neden Edirne? Çünkü arkadaşlar burada B mi daha büyük A mı? B. O zaman biz burada büyükten küçük çıkartmıyor muyuz? Evet. Sonuç her zaman ne olacak? Pozitif. O zaman cevap hangi şık olmuş oldu Aliko?
Edirne.
Peki ben sana hangisi daima doğrudur yazmışım. Doğrudur ne Aliko? Senin mallığın yüzünden bana da mallık bulaştı. Hangisi daima, yemin ederim arkadaşlar ben bir daha Aliko ile uğraşmayacağım. Hangisi daima pozitiftir? Sorumuz buydu arkadaşlar. Bunun sonucu her zaman pozitif mi Aliko? <laughs> Elimde kaldı.
Pozitif hocam.
He. Peki hangisi daima negatiftir deseydim? Cevap hangi şık olurdu? Göstereyim, okuyabileceğim mi?
Bursa.
Değil mi? Çünkü burada daha eksi B yazıyor. Yani küçükten büyük çıkarsa sonuç o zaman her zaman ne olacak? Negatif. Şimdi canlar, bu sorunun cevabının Edirne olması benim için çok önemli değil. Şimdi burada bir A şıkkı var. Bu şıkta çok tehlikelisiniz. Şimdi genelde bunu değer vererek çözüyorsunuz. Hocam buna bir verdim, buna iki verdim diyorsun. Bir verdim, iki verdim. Vallahi pozitif. Hocam daima diyor. İki verdim, üç verdim, iki verdim, üç verdim. Vallahi pozitif. Ya sende bir hastalık var, çok affedersin. Bunu bunun kıçından ayırmıyorsun. Buna bin verirsen buna bin bir veriyorsun. Verme. Sana daima mı demiş? Evet. O zaman buna bir ver. Mesela buna iki yüz ver. Veya iki bin ver. Halen tutuyorsa cevap o zaman o şıktır diyebilirsin. Mesela ben buna iki bin verdiğim zaman ne oluyor? dört eksi iki binden eksi bin dokuz yüz doksan altı oluyor. Yani sonuç negatif olmuş oluyor. Tavsiye ediyor muyum değer vermeyi? Hayır. Bence büyükten küçük, küçükten büyük tartışması çok daha mantıklı. Ama illa değer vereceksen soruda daima ifadesi varsa can kardeş, bence bunların arasını biraz açman gerekiyor. Şimdi şarkımız neydi Aliko, bir hatırlat.
Şarkımız mı hocam? Üzeri çifti fırlat at, tekin de üzerini sil.
He. Şimdi bu soruya bakıyorsun, şarkı görüyorsun.
Görmüyorum hocam.
Görmüyoruz. O zaman ne yapacağız?
Ne yapalım?
Ne yapalım? Vallahi bence şöyle yapalım. <laughs> Bunun bir tanesini karşıya atalım. Mantıklı mı?
Mantıklı hocam siz dediyseniz.
Tamam. O zaman bu durumda A küçüktür. Eksi B'yi karşıya B olarak atabiliyor muyuz Aliko? Atabiliyoruz. Şimdi elimizde böyle bir ifade var. Bak. Sana burada adam A çarpı B komple sıfırdan küçük yani eksidir demiş. Şimdi bunun cevabının eksi olabilmesi için A veya B'den birinin artı birinin eksi olması lazım. Peki Aliko, B A'dan daha büyük ise ve illa bunlardan birinin artı olması gerekiyor ise sence artı olan A mıdır B midir?
B hocam.
Tabii ki de B. O zaman ben B'ye artı verirsem artı ile neyi çarparsam sonucum eksi olur?
Eksiği.
Çok güzel. Yani bu durumda A'mız eksi, B'miz artı oldu. Peki B çarpı C komple sıfırdan büyük yani artı mı olsun istiyorum? Evet. B neydi? Artı. Arkadaşlar ben artı ile neyi çarparsam sonucum gene artıda kalacak? Sanırım artı. Yani C'miz de bu durumda ne olacak? Artı. Gördüğünüz gibi işaret incelemesi eksi artı artı olmuş oldu. Hemen bu soruya bakıyorum. Şarkı var mı Aliko?
Var hocam.
Var. O zaman şarkıya başla.
Üzeri çifti fırlat at.
Aferin. Tek yok değil mi yani? Böyle kalırsın. Güzel. B sıfırdan küçükse B'nin işareti ne oluyor? Eksi. Bu direkt cepte. Şimdi Aliko biz az önce ne dedik? Çıkartma işlemi varsa bir tanesini derhal karşıya atalım dedik. Şu eksi A'yı ben bu tarafa atarsam B büyüktür A'dan oluyor mu? Oluyor. Şimdi burada büyük olan kim? B. Küçük olan kim? A. Peki Aliko. B A'dan daha büyükse ve B'nin işareti eksi ise o zaman A'nın işareti sence eksi mi olur artı mı?
Eksi hocam.
Çünkü daha küçük değil mi?
Evet.
O zaman A'da banko ne? Eksi. E şimdi ben burada A çarpı B çarpı C'nin komple sıfırdan büyük yani artı olmasını istiyorum. Ya abi A eksi B eksi, eksi ile eksiyi çarptım artı. E ben şimdi artıyla neyi çarparsam sonucum gene artıda kalacak? Sanırım artı. O zaman C'miz de bu durumda ne oluyor? Artı. Gördüğünüz gibi bunlar işaretlerini de bulduk. Geldim soru yirmi üçe. Şarkı var mı?
Var hocam.
Ne?
Üzeri çifti fırlat at.
Nerede?
C.
Sildim. Sen devam ettir hadi sonra. Dinliyormuş gibi yapıyordun hadi.
Evet hocam.
Ne yapacağım sonra ne yapacağım?
Devam edeceğiz hocam.
E nasıl devam edeceğim?
B sıfırdan büyük diyor.
He?
O zaman artı.
Çok iyi. Yemin ediyorum var ya sana kebap ısmarlayacağım bunu doğru yaptırırsan. Güzel. B artı doğru he.
Evet hocam.
Şurası komple sıfırdan küçük yani eksi.
Evet.
He, B ne?
B artı C eksi oluyor hocam.
Çok iyi. Vallahi çok iyi. Yemin ediyorum çok iyi. C eksi. Peki şurada A çarpı B eşittir sıfır yazıyor.
Önce mala bir bakılır aynen.
Tamam, B artı.
He, B artı.
Tamam.
He. Yandan dirtikleyenler var. He, konuş konuş. Hadi.
A'da sıfır oluyor hocam.
Niye?
Sıfır eşit hocam.
Sıfıra eşit hocam. Evet.
Olmadı mı?
Şu sıfıra eşit hocam. Şimdi iki sayı çarptığımız zaman cevabın sıfır olabilmesi için en az birinin sıfır olması lazım. Çünkü değil mi Ali?
Evet.
He. Şimdi B'nin işareti artı olduğuna göre ve B'nin herhangi bir, daha doğrusu sıfırın herhangi bir işareti olmadığına göre burada paşa paşa kim sıfır olmak zorunda? A.
Cevabımı alayım.
Daha almadın dur. Bana şimdi bunları sırala diyor. En küçüğü hangisi?
En küçüğü C hocam.
Sonra
Sonra A.
sonra tamam, cevap hangi şık?
B. Denizli.
Ya bu soru bitti mi böyle olunca?
Bitti hocam.
Doğru.
Kebabımı alayım.
Alırsın. <laughs> Sana bir kebap alacağım. Sana kebap alacağım. Sen merak etme.